Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar size kuşlarımı göstereceğim. Yine aynısı gibi. Anam beslemiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu bizim süt beyazımız. Evet arkadaşlar. Bizim çok kuşumuz var arkadaşlar. Yani belki satacağız. Bunlar hepsi taklacı, görürsünüz. Paçaları var. Büyük paçalar. Bundan, bunlar taklacı ama bu bizim ilk yavrularımızdan bir tanesi. İlk yavrumuz derken yani öbürlerini getirdik arkadaşlar. Babamın arkadaşlarından bildiğiniz gibi. Dur. Arkadaşlar. O çok güzel uçmuyor çünkü daha yavru. Bunda biraz yani kötü demeyeyim de yine uçamıyor. Süt beyazımız. Paçalımızı bir o çok çok aktiftir arkadaşlar. Sarı da öyle. Arkadaşlar, bunun yavrularına bakmak istiyorum ya. Bakamıyorum arkadaşlar. Neden derseniz arkadaşlar buna yaklaştım mı bakın ne yapıyor. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok vuruyor. O <laughs> vallahi. Bizim bu da bizim çakmak arkadaşlar. Bu da güzel uçar. Ama biraz uçma çok çok yani tavuk gibi olmuşlar arkadaşlar. Uçamıyorlar. Ha, böyle bunun gibi sağ sol işte bunun kadar arkadaşlar. Başka yapamıyorlar. Bunlar ana annem benim çok yem veriyor. Bakın ne kadar. Bütün burası dolu. Çok kuşumuz var. Yine yani veriyoruz. Diyorsunuz ki dersiniz şimdi bugüne az kaç tane kuşunuz var. Biz bundan daha çoğunu veriyoruz arkadaşlar. Bu neredeyse hiçbir şey. Yani şimdi yiyor. Evet arkadaşlar. Şuradaki bir yavrumuza bakmak istiyorum ben arkadaşlar. Bir çekil. Yumurtalar kırıldı mı? Yok. Kırılmamış. Şurada kaç tane yumurta var? Istırır mı? Yok. Burada bir iki tane yumurta var. Evet arkadaşlar, bunlar bizim benim kuşlar. Bakın kuş yaklaştı mı ne yapıyor? Kaç yani. Yaklaşmıyor. Ben şimdilik bu yavruların ezilmesinden korkuyorum arkadaşlar. Çünkü çok yavrumuz ezilip öldü. Evet.
Dövüşüyorlar arkadaşlar. Ne oluyor anlamıyorum arkadaşlar. Bunlar dövüşüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videolar çok kısa geçiyor. Kışın olduğu için. Yapacağımız da bir şeyimiz yok. Ya da ne yapalım arkadaşlar? Bir tane kuşumuzu dışarı çıkartalım. Sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası çok karanlık arkadaşlar. Şimdi ışık tuttuğum için. Ve bu anaçlarımızdan bir tanesi. Bu yazlık yuvamız arkadaşlar. Bu, burası yazlık yuva. Buraya koyuyoruz. Burada biraz yemimiz var. Yer mi? Bu büyük yemleri çok seviyorlar arkadaşlar. Atayım biraz. Yok arkadaşlar, bildiğiniz gibi çok veriyor. Doymuşlardı arkadaşlar. Evet. Bunu öbürlerinin yanına götürün arkadaşlar. Durun bir. Yakalayabilsem inşallah kaçmaz. Kapı açık da. Yakaladım. Götürelim arkadaşlar öbürlerinin yanına. O çok uçmuyor arkadaşlar. O çok yumurta yapar. Erkeğiyle. Bu kuş belki bunların arasında en çok. Şimdi yumurta yapmaz da. O çok yumurta yapıyor arkadaşlar. Onun eşi de nerede? Şurada değil. Evet, şu eşi. Şu eşi. Tam şu. Sarı. Şu ikisi yavrusu. Ama ondan fazla sanırsam şuradaki kirli yapıyor. O çok, ama o çok kayıp yapıyor. Çoğu yumurta, yani yavrular ölüyor. Bu yavrusu şu yatan yumurtada. Bir de ona benzer bir tane daha olacak arkadaşlar. O nerede? Ha, o da yumurtada oturuyor arkadaşlar. Bakın şurada. Evet, gökümüz. Şu arkadaşlar, bir de bu yabani. Ben yakalamıştım sanırsam. Evet. Şu yazlık kümesin önüne ya da baktım iki tane yabani geldi arkadaşlar. Biz de kuşlarımızı çıkarttık yazındı arkadaşlar. Şu, e, hangilerini çıkar şeyleri çıkarttık arkadaşlar. Şu sarı, onun eşini, bir de şuradaki kirlimizi çıkarttık arkadaşlar. Şu sarılar çatıya attık. Kirliyi de yerde bıraktık. O çatıya geldi arkadaşlar. Sonra bu ikisi indi. Şeyin, kirliye indiler. Sonra bu da indi arkadaşlar. Evet. Arap.
Ara güzel uçuyor ya. Ben onun renklerine bayılıyorum arkadaşlar. Bakın yeşil yeşil. Uç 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 uç. Uç. Arkadaşlar yaz yazın geldim. Bu çok güzel uçuyor. Ama bu taklacı kuş değil arkadaşlar, yabani. Sadece çok dümdüz ama çok hızlı uçar. Çok hızlı uçar. Benim burada en sevdiğim kuş sanırsam sanırım bu. Kahverengi kuş. Şu en güzel uçuyor, en güzel takla atan o değil de arkadaşlar en güzel taklacımız şu. Bildiğiniz gibi. Uçmuyor. Bu benden o kadar korkmuyor arkadaşlar. Yine korkar da, her kuş hepsinden korkar. İnsanlardan korkar. Hayır, dışarı çıkmak yok. Bu çok güzel takla atar. Ama atmadı, neden bilmiyorum. Bam! Bir tane attı, iki tane attı arkadaşlar. İki tane attı. Bu küçük yerde iki tane attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bu benim kuşlarımdı. Bu da üçüncü san- sanıyorum. Bu kadar yem ne ya? Bu kadar yem ne? Çok yem veriyor anne. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bunlar benim kuşlarım işte. Ailemizin kuşları. Ve ben kuş uçurmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bir çok da üzülüyorum atmaca yerse. Evet arkadaşlar, bir videoya görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın.